Manisa'dan herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir burma tatlı tarifim var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi hemen hamurunun tarifini vermek istiyorum. Hamurum için 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 tane yumurta, birer çay bardağı süt, sıvı yağ ve su, 2 yemek kaşığı sirke, elma sirkesi kullandım. O vardı evde. Hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da kabartma tozu. Ben bütün tatlı tariflerimde 1 çay kaşığı kabartma tozu kullanırım. 5,5 su bardağı unum var. Ayrıca bütün malzemeyi ben videomun altına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Kalan unumu da ekliyorum. İyice yoğurmaya başlıyorum. İyice yoğurduktan sonra tezgahımın üstüne çok az, böyle bir yemek kaşığı kadar un serpip tezgaha alıp iyice yoğuracağım. Çok fazla unla yoğurmuyoruz çünkü o zaman hamurumuzun kıvamı değişebilir. Olabildiğince az un kullanıyoruz hamuru yoğururken ve çok iyi yoğuruyoruz. Yaklaşık 5 dakika kadar ben yoğurdum. Bu videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz çok değerli biliyorsunuz. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Güzelce bir hamurumu yoğurdum. Daha sonra böyle uzun bir rulo haline getiriyorum. 8 parçaya böleceğim. 8 bezeden hazırlıyorum tatlımı. Bu arada tarifle ilgili kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Görür görmez hemen cevap vermeye çalışırım. Böldüğüm hamuru avucumun içinde toparlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri hiç dinlendirmeden direkt açacağım. Merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Bu aşamada çok nişasta kullanıyorum. Çünkü iyice nişastayı yedireceğim. Daha kolay açılsın diye. Açmış olduğum bezelerin arasını da güzelce bir nişasta sürüyorum. Elinizi korkak alıştırmayın. Aralarına bol bol nişasta sürün.
Çünkü 1 saat buzdolabında açmış olduğumuz bu bezeleri dinlendiriyoruz. O arada o serptiğiniz nişastayı tamamen emeceklerdir ve daha kolay yufkalarımız açılacaktır. Üzerini poşetle kapatıp buzdolabında 1 saat dinlendirdiğim bezelerimi sırayla açmaya başlıyorum. Daha Ramazan bayramına 5 gün var. Ben bu tatlıyı hazırlayıp dondurucuya kaldıracağım. Hiç korkmanıza gerek yok. Daha önce defalarca yapılmış bir tarif. Bu şekilde hazırlayıp dondurucuya kaldırdığınızda bayramdan sonra da uzak yolda ya da okullarda falan gelecek olan çocuklarınız falan varsa onlar için çok iyi oluyor, pratik oluyor. Hemen çıkarıp şerbetleyip hazırlayabilirsiniz. Sadece püf noktası, çıkardıktan sonra oda sıcaklığında tamamen çözüldükten sonra üzerine ılık şerbet döküyoruz. Yani tatlımız soğuk oluyor, şerbetimiz de ılık oluyor. Akşamdan döküp sabaha kadar beklerseniz daha da güzel oluyor. Gerçekten daha önce defalarca yapılmıştır. Yani hiç bir ziyan olma ya da hamurlaşma ya da kötü bir tat falan olmuyor. Taze taze sanki yeni yapılmış gibi çok güzel oluyor. Yufkamı açtım. İki tarafından büzüştürüyorum. Ortaya doğru toparlıyorum yufkayı. Lütfen toparlarken avucunuzda çok fazla sıkmayın. Hamur birbirine yapışmasın. Nazikçe ortaya doğru toparlıyoruz ve bu şekilde yufkamız çıkıyor. Biraz daha büzüştürüyorum ben ortalara doğru. Her iki ucundan da birazcık alıyorum daha düzgün dursun diye. Ve bir kenarına ceviz, hazırlamış olduğum cevizi döküyorum. Birazcık üzerine yufkayı kapatıp en baştan başlayarak böyle sarıyorum. Videoda gördüğünüz gibi o şekilde sarıp hazırlayabilirsiniz. Çok kolay, çok basit, hiçbir zorluğu yok. Diğer uçtan da siz isterseniz her iki uçtan sarabilirsiniz. Ben bir taraftan sarmaya başladım. Hemen sarıldı da. Tepsime sırayla yerleştiriyorum bu şekilde.
Hemen bir tane daha göstereyim. Açmış olduğum yufkayı ortaya doğru büzüştürüp getiriyorum. Daha sonra yufkamı açıyorum. Çok fazla sıkmıyorum avucumda büzüştürürken hamur birbirine yapışmasın diye. İki ucundan da alıp ortaya alıyorum ve hemen bir kenarına hazırlamış olduğum cevizi serpiştirip daha sonra rulo şeklinde sarıyorum. Hepsi bu kadar. Çok kolay. Bu baklava şerbetiyle ilgili bir püf nokta vermek istiyorum. Lütfen her zaman şekeriniz bir tık sudan daha fazla olsun. Bir tepsi baklava için 3,5 su bardağı toz şeker, 3 bardak su, yani yarım bardak şeker daha fazla olacak sudan. Bir dilim de limon. Limon tuzu yerine limon kullanırsanız daha iyi olacak. Ve çok fazla kaynatmayın, macunlaşmasın. Kısık ateşte yaklaşık 20 dakika yeterli olacaktır. O şekilde kaynatıp kullanabilirsiniz. 100 gram kadar tereyağı, bir çay bardağına yakında sıvı yağ erittim. Üzerine oluşan o beyaz köpükleri aldım tereyağının, çünkü onlar yanıklara sebep olabilir baklavamızın üzerinde. O yüzden onları kaşıkla iyice aldıktan sonra güzelce baklavama tereyağını ve sıvı yağını yedirdim. Şimdi 180 derecelik fırında yaklaşık 40 dakika, siz kontrol edin lütfen yanmasın. 40 dakika pişiriyorum. Ben tatlımı dilimledim de dilimlerken kamerayı açmayı unutmuşum. Maalesef videosu yok elimde. Evet, güzelce pişti. Dilimlenmiş olan tatlımın üzerine şöyle bir tane kağıt koyuyorum. Çünkü dolaptan çıkardıktan sonra o nemini alsın diye. Lütfen siz de üzerine bir kağıt koyun. Bu fırınlarda satılan ekmek kağıtları. O kağıtlardan bir tane üzerine koydum. Güzelce bir streçledim. Bu şekilde dondurucuya kaldırıyorum. Çıkaracağımız zaman çıkarıp tamamen tatlımız çözüldükten sonra üzerindeki o kağıdı alıp
hazırlamış olduğumuz şerbeti ılık bir şekilde üzerine döküyorum. Akşamdan döküp sabaha kadar iyice çekmesini bekliyorum. Gerçekten hiçbir sorun olmuyor. Çok güzel oluyor.
Şimdi yapacaklara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere.